Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shogun'un ilk 3 korumasını ineceğiz. Ben biraz turnuvada oynadım. 3. turdan sonra 7. tura kadar oynadım. Önceki videoda eski yaraları bitirdik. Sonra video falan gelmiştik. Şimdi hadi meydan okumayı açtım. Şimdi buradan abi bir dakika. İlk önce Shogun'un birinci korumasını ineceğiz. Level 31'den 32 level oldum. Onu söyleyeyim. İşte oradasın. Dur, silahlarını düşürür ve görüş alanıma girersen sana çabuk ve acısız bir ölüm sözü veriyorum. Ben seni var ya, o var ya, şu silahını alırım. Uzun tarafını zırhına saplarım, seni donut yaparım bak. O arkası yanıyor. Fil şehri yanıyor. Tek attım. Neyse. Sen prens ama ölebilirsin. İmkansız. Askerler çekilin. İlginç. Bu aptallar sanki senin prens olduğunu düşünüyor. Sanırım onlarla birlikte oynamalısın. Adamlar nasıl benim prens olduğumu düşünüyordu. Neyse. Baş aşağı hareket mi? Bu dövüşte hareket kontrolü terstir. Tamam. Ters kontrolle de oynayabiliyorum yani arkadaşlar. O kadar da kötü değilim. Ah be, perfect yapıyordum. Yukarı vurmak yerine aşağı vursaydım belki yapardım. Neyse. Rakip yenilenir. Neyse, turnuvada oynayalım biz. Kasırga. Ya abi niye aklıma hep toz koparan İskender geliyor ya? Bu blok kırıcı mükemmel. Herhalde dünyanın en kolay kişisi kasırga oldu.
Allah. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben şunu aldım. Savaşçı ruhu. %10 oranındaki başarılı zırhsız bir saldırıdan sihir doldurmanın %100 oranında arttırma şansı. Yok dur. Bu değil lan. Aşırı yükleme, tamam. Sihrin tamamen dolduğunda 5 başarılı yakın saldırı sana 5 saniyeliğine %30 sihir hasarı sağlar. Buydu. Neyse. Bir de Katarları aldım. Sonra siyah pufalo, semavi taç, rüzgar künayesi ve su topu. Ha sonra şu asteroidi alacağım. Hadi bakalım şu iki maçtan sonra da... Lan? Lan senin görüntün değişmiş. Senin kılıçlarına ne oldu? Abi hayır, bu kadar da olmaz ya. Bak adam Hermit'in oradaki turnuvadan gelmiş buraya. Benden intikam alabilmek için. <laughs> Böyle bir şey görmedim ben. Ayağa kalkar kalkmaz su topu. Heh, sonunda. Kartal gözü alalım. Çünkü daha şunu şey yapamadım. Yaygı yapanı alalım. Şıkı gözleri. İfrit silah. Kristal çivileri. Asteroid. Tamam, şimdi Shogun'un ikinci korumasına gelelim. Lan. Yüzbaşı bak söylediğim gibi işte orada prens mezardan kalktı. Korkak, seni uzun zaman önce asmalıydım. Kenara çekil ki şu dilenciye onun prens olmadığını göstereyim. Oğlum bak. Ben dilenci değilim. Neyse bir şey diyeceğim olmayacak. Katanası var. Bu ne? Suplex. Sen Corporal'dan daha kolaysın lan. Harbi bu arada ciddiyim. Corporal'dan daha kolay.
<laughs> Ne oldu lan? Prensim merhamet et. Bu şehri terk edip bir daha asla elimi silah almayacağım. Sadece dersiz hayatımı bağışla. Lütfen lordum. Prens ha? Bizden gerçekleri sakladın. Hayır, bu bariz bir karışıklık. Seni o sandım ama onu korkutmaları daha iyi olur. Neyse, şuna gelelim. Oğlum korumaları yiyince bir anda beni prens zannettiler lan. Acaba prens miyim lan? Neyse. <laughs> Ha, tamam. Gölge acaba buranın prensi miydi? Neyse. Skor zevişi sadece kafa vuruşları. Tamam. Ama bu kafa vuruşunda neyse. Kanka beni bir salacak mı? Bir dakika abi. Aa. Tamam. <laughs> Hayır lan. Tamam. Şimdi seni neyse. Ama bunun var. <laughs> Mal. <laughs> Neyse. Bu turdan sonra kulaklığı çıkaracağım. Belki size çok fazla ses gelmiş olabilir.
Neyse en azından çıkardım arkadaşlar ben kulaklığı. Uzun süreli kavga. Neyse. Lan. Ya. Bir dakika. Ha tamam. Şimdi oldu. Gel bakayım. Allah. Bir kanama gelse. Tamam. <laughs> Hem zayıflık hem de güçsüzlük. Mal. Neyse. Nasıl lan? Hırsız. <laughs> Hırsız değil, hırkı. Neyse. Lan. Lan bu ne? Adamın canı azalmıyor ama. Hayır hayır. Ya bir...
He. Bana hiçbir şey olmaz. <laughs> Neyse. Ya. Aha, güçsüzlük beni kurtardı. Ama suplex. Ya abi. Neyse. Hayır. Ya oğlum. Arkadaşlar ben 34 level olup geleyim. Arkadaşlar 34 level oldum. Sarsıntı mı? 20 olsun. Tamam. Göktaşı bıçakları alalım. Euro'yu alalım. Beyaz alalım. Ejderha kanatları alalım. Asteroid falan filan. Bir dakika, en başta şunları yükselteyim ben. Oyun dondu. Tamam. Tamam. Ben asteroid alacağım. Şimdi Shogun'un son bu üçüncü korumasını da yendikten sonra video bitecek. Yani benim ustam gibi davranan bir dolandırıcı var. İhanetin onun anısını incitir. Bunun bedelini ödeyeceksin. Kanka bir şey demiyorum. O arkandaki bayrak hangi ülkenin? Bir dakika lan, o Shogun'un mührünün şeyi mi? Simgesi mi?
Neyse. Ha, bunlar Zübbe'nin bıçakları. Allah. Lan. Oh, tamam. Ah. Göktaş bıçakları kötüymüş ya. Hadi bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar hemen geleceğim. Küçük bir işim çıktı. Arkadaşlar geri geldim. Tamamdır. Major'u da hallettiğimize göre. Prensim, seni şüpheye düşürdüğüm için beni affet. Korkarım Shogun'un yalanları kafamı karıştırdı. Bize Shogun hakkında daha çok bilgi ver. Sen ortadan kaybolduktan sonra Shogun senin öldürüldüğünü söyledi. İktidarı ele aldıktan sonra bu komplocuları idam etti ama bu bir başlangıçtı. Sen Shogun için bir tehditsin. Seni canlı yakalarsa yok etmek için her şeyi yakıp yıkacak. Lütfen prensim, çok geç olmadan bu şehri terk et. Arkadaşlar videodan bu kadardı. Videoyu kapattıktan sonra ben meydan okumadan ve turnuvadan birkaç el oynarım. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.